Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rocket League çekiyorum. Bu arada geri dönmüştüm, hatırlıyorsanız Fall Guys'ı Fall Guys çekmiştim. Var ya, bugün de Rocket League çekiyoruz arkadaşlar. Geri dönüş yapıyoruz. İlk var ya, bu Rocket League ilk yayınladığım videodan biri var. Var ya, ben kanalı ilk açtığımda ilk videomda bu vardı lan. Ve siz Rocket League'i sevdiniz ve buraya kadar getirdiniz. Yani Fall Guys o kadar sevenler yoktu açıkçası. Ama ben severek oynuyordum yani. Sevdiğim oyunları oynarım. Siz biliyorsunuz. Sevdiğim oyunları oynarım ben. Şimdi arkadaşlar o zaman oyunu geç... Bak bunu bunu özlemişsinizdir. Bunu Fall Guys yapmadım ama bunu özlemişsinizdir. Bunu özlemişsinizdir. O zaman hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyundayız. Oyundayız. Ve şimdi bir bir duello atalım. Duello, duel. Du el. Nasıl espri? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi kapışacağız. Bu arada arkadaşlar hastaydım. Yani o yüzden video falan geldi. Zaten önceki videoda anlatmıştım. Şu an benim normal bir gamer olmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Hadi hadi lo. Evet. Arkadaşlar yani ben normal bir oyun kanalıyım. Öyle eğlence videoları arada bir geliyor işte. Belki de hiç gelmez. Bilmiyorum. Çünkü daha çok ben oyun videolarını seviyorum. Daha çok oyun videolarına yönelmek istiyorum. Oyun videoları yani beni biraz böyle bir şey güzel ediyor yani. Güzel oyun videoları bence. Ben seviyorum. Sevdiğim oyunları çekiyorum. Severek video çekiyorum. İstediğim zaman video çekiyorum. Oy. Boom. Yes. Arkadaşlar durun. İzleyin arkadaşlar. Gol izleyin. Ya puh. Niye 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 Allah. Gidiyorum. Gel sakın. iki sıfır yeniyor. iki sıfır yeniyor. iki sıfır yeniyor arkadaşlar adam. Adam bu arada muk muk oynuyor. Arkadaşlar adam mukoşko oynuyor. Muk oynuyor adam. Muk. Mük mük. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu arada C N R yazınca biz çıkmıyoruz nedense. YouTube'da. YouTube sağ olsun.
Mükemmel müziği var bu Rocket League'in var ya. Mükemmel. Bu müzik onunla yaşamıyor. Arkadaşlar bu sıralar biraz şey ya. Biraz moral lazım bana. O yüzden de düzenli video atamıyorum moralsizlikten. Yani bir şey arkadaşlar. Yani bu sıra video çekmek gelmiyor. Çekmek istemiyorum. Bilmiyorum neden yani. Ama bir video çekeyim dedim. Hiç zamanım kalmadı video çekmeye. Hep oyun oynuyorum çünkü. Artık video, çek video çekmenin zamanı geldi. Geri döndüm. Şşş. Sakın. Sakın. Bu arada Rocket League'de biraz kötü olmuş olabilirim. Yani kaç ay sonra oynuyorum. dört aydır video atmıyor bu çocuk. Allahu Ekber. Olmadı be. Olmadı. Bak gol atarsan var ya. Oyundan çıktı, böyle bir şey olamaz ki. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Şimdi ready mi desem? Yok hayır. Ben ikili mi oynasam acaba? İkili oynayayım aynı ikili. İkili en iyisi. En iyisi ikili. Evet arkadaşlar. Bu. Evet, ne connection kuraltı. Evet arkadaşlar, İngilizcem yok, özür dilerim. İngilizcem yok da. Şimdi arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu? Ee, ikili, ikili iki verse atalım ya. beş dakika olmuş şu an video. Dünden dünden. Caps lock açılmış. Caps lock. Şimdi arkadaşlar. Aa. Hadi hadi. Yes. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya top. Ayrı. Bizim adam. Bizim adam. Adam. Neyse. Telif girmesin. Gel oraya. Mükemmel goldü. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Böyle bir gole yoktur.
Evet, şimdi olmayacak. Biliyordum. Buna oradan zıplayacak o. Ben de oradan vuracağım, gol olmayacak. Evet, planımdaydı. Ama planım az gitti, düz gitti. Dere tepe. Ben ne diyorum ya. Evet arkadaşlar. Roket maçı bitmiyordu. Ben kaleciyim bu sefer diyecektim. Kaleci olmayı hak etmiyorum ben galiba. Belki de mükemmel kaleci. Bak açıldım şu an. Mükemmel açıldım ya. Yani mükemmel açıldım ya. Ben mükemmel kaleciyim bak. Şimdi oyuncu olarak oynasam. Oyuncu olarak da hiç güzel oynamıyorum ki. Bu da yani idare. İdare eder. Evet şimdi arkadaşlar. Bağırmak zorunda kalıyorum. Hayır sakın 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 sakın. Bizim adam ne yapıyor? Ay izleyeyim. Bizim adam ne yapıyor acaba? Bu nasıl bir taktik? Oy mükemmel oynuyor. Taktiğimi taktiğimi çözdü ya. Ya. Bizim adam. Hayır. Oha. İşte bu. İşte bu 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 bu. İşte bu. İşte bu. Gidiyorum. Bizim her bütün turboları alıyorsun ha. Hadi görüşürüz top. Ne oluyor, dönüyor dönüyor bizim araba. Vuramadım. Ne yapıyor bizim adam? He, bizim adam. Arkadaşlar bizim adam. Tarihte ilk adam ya böyle bir noob. Gördünüz değil mi? Kendi, kendi kalemize attım. Bak bizim adam. Bizim adam namla. Evet. İzliyoruz. Biz bizim adamı izleriz. Ya Allah ya. Komik şey sen. Komik şey. Oy, ne oluyor hocam? Oy. Hoci. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Sakın. Sakın. Bizim adam ne yapıyor? Bizim adam bizim kaleye gol atmaya çalışıyor galiba. Şş, sakın, sakın. Puh. Derim yani.
Hayır. Hayır. Kendi derdime mi düş? Derdim. Derdim. Haydi. Beyler haydi haydi. Haydi beyler haydi. Haydi beyler haydi. Haydi beyler haydi. Haydi. Hop. Haydi beyler haydi. Haydi beyler haydi. No. Öh. Öh ama artık. Yuh. Arkadaşlar çaktırmayın konsantrasyon. Konsantrasyonumu bozmayın arkadaşlar. Mükemmel konsantrasyon ve mükemmel oynayış ve mükemmel gol attı. Aa, gol atıyordum. Aa, aa, terbiyesiz bozduk ama. Aa. Aa, hayır olmadı. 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 Arkadaşlar olmuyor bir türlü. üç iki yeniliyoruz arkadaşlar. Yes. Yes, mükemmel oynuyorum be. Mükemmel oynuyorum arkadaşlar be. Mükemmel. Böyle bir oynayış yoktur. Mükemmel kalecimler ki. Oy, gol oluyordu. Gol oluyordu bu arada. Hadi be, son elli saniye. Hop. Hop. Biraz bir çeksin. Kendi kalelerini atlar. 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 Kendi kalelerini attılar arkadaşlar. Kendi kalene attılar. Bu kadar basit. Kendi kalelerini attılar. Ve üç ama berabere. Ben bunu saymam. Beraber ama bu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bizim kaleye gitmez. Sakın o top bizim kaleye gitmesin. Oho. Oho böyle. Aa, senin gol değil. Şey oluyor. Ama hayır. Sakın. Sakın olursa, o gol olursa var ya o. Sakın. Ne yapıyorsun bizim? Bizim adam bir bizim kale gol atmakla niyetti galiba. Gitsin o top. Uzaklaş uzaklaş. Git git. Git git. Git ya Adana'ya git. Al sonunda gol. Hadi be. Sakın. Uy, bizim adam.
Kazandık bunu. Kazandık bu turu. Kazandık bu turu. Ey, bu kazandık. Kazandık bu turu. Kazandık bu turu aga. Arkadaşlar bu turu kazanmadıysak adam derim. İşte bu. Bakın şimdi oy, şu mavi olan benim. C N R oyunda yazmış. Ben niye C N R'de diyorsunuz? Hesap böyle kardeşim, hesap böyle. Hesap böyle, anladın mı? Hesap böyle be. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ve kral geri döndü arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.